Okuyanlar denizde bir kaptandır, gemidir. Çok tafsilatlar gerekir ama hatasız, sahih bir şekilde okumayı kastediyorum ben. Bunu okuduktan sonra, bu şekilde talim gördükten sonra biliyorsunuz hafız olmayanlar Sübhaneke duasından başlayacaklar bildiğiniz gibi. Kısa sureleri bitirecekler. Duha suresine kadar bunların işi bitmiştir artık. Hafız olanlar ise Kur'an-ı Kerim baştan sonuna kadar talim etmeleri gerekir.
Ya.
Diğer sorularınıza buradan geçebiliriz.
Yani şunun için soruyorum hocam.
Evet.
Şimdi hafızımız cehennem ayetlerini okuyor ama üzerine basa basa bağırıyor. Cehennem ayetlerin yüzünü ekşitiyor. Halbuki ne diyor şeyde? Hafsul esvati inde tilavetil ayatı diyor.
Evet.
Yani o ayetler geldiği zaman orada biraz hüzünlü olun.
Gayet tabii ki.
Orada edayı sedayı biraz yumuşatın diyor.
Tabii hafız sahibi olacak.
Mesela bir örnek. Yuhadi'un Allahi vellezine amenu. Yani buraya bastırarak okuduğumuz zaman mealinde ne diyor Allah-u Teala? Bunlar Allah'a iman edenleri aldatmaya çalışıyorlar. Ne yapıyoruz biz burada?
Evet.
Bağırıyoruz. Onları biraz yukarıya doğru. Halbuki vellezine amenu ve amilu salihati lenubevviennehum minel cenneti gurafa gibi ayetler geldiği zaman orada artık sesini göster.
Tabii ki. Tabii ki.
Kendini göster.
Cennetin tecrimi tahtı enhar derken tabii ki.
Tabii, tabii. Buralardan biraz bahsedelim.
Bu tabii Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlama nasıl başlayan demiştiniz ya, nereden başlanacak?
Evet, yani bir aşır nasıl olmalı?
Ha, nasıl olmalı? Aşır aslında kelime itibariyle 10 ayettir. Okununca şimdi ya ayın küçük ayınlar vardır Kur'an-ı Kerim'in sonlarında, ortalarında.
Evet, ayınlar, evet.
Ayından ayına okumak lazım ya da başlayınca ayında bitirmek lazım. Sayfaların başından başlamak lazım mümkünse. Bunun yanında gayet tabii ki biraz önce ifade ettiğiniz gibi nerede, hangi sure, ayeti okuyacağını bilmeniz lazım. Şimdi diyelim ki Miraç gecesi, Subhanellezi Esra diye okumak lazım orada.
Tabii.
Bir düğün daveti varsa Enkehul Eyame diye okumak lazım.
Tabii, tabii.
Bir dükkan açılacaksa Ricalün La Tülhim diye okumak lazım.
Mevlid programındasın.
Ha tabii ki Mevlüt'te ha, tabii Resulullah'ın öyle konumuna, nevine göre tabii toplantının.
Mâkâne Muhammedun diye vellezî ersele rasûlehu okuyacaksın. Bir de yani bir de şimdi o yani müşriklerden bahseden, kafirlerden bahseden ayetlere geldiğimiz zaman orada sesimizi ne yapıyoruz? Biraz alçaltıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Ya, yükseltiyoruz.
Müjdeli ayetlerde sesimizi kaldırıyoruz.
Evet, bir de bitirirken ayetleri, yani bir başlarken bir de bitirirken böyle tam mana tamam olmadan bırakıyoruz bazen.
Rafı savut. Evet.
Ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
Gayet tabii ki. Şimdi bu arada bir anekdot istersen İbn Mesud'dan nakletmek istiyorum.
Çok kısa olsun çünkü zamanımız, arkadaşlar diyor ki 3 dakika kaldı diyor.
Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başta olmak üzere ashabından çoğu Kur'an hafızdılar, güzel okurlardı. Resulullah onları tebrik etmiştir. Şimdi ifadesi plakat vermişlerdir.
Evet.
Hanımlar vardır. Ayşe validemiz, Fatıma anamız, bunlar da Kur'an hafızdır. Ve bunların sayısı 30'u buluyordu. Kur'an hafızların sayısı.
Evet.
Derken Mülk Suresi nazil olunca Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu kim okuyacak diyor. İbn Mesud radıyallahu anh ben okuyacağım diyor. Bir daha bir daha üçünde yine o parmak kaldırmış. Halbuki orada ashabın çok böyle yiğit, baba yiğitleri var. İbn Mesud da fiziki anlamda biraz zayıfça. Resulullah başkalarına okumasını istiyor. Ama ısrar olunca gönderiyor. Kabe-i Muazzama'nın orada Mülk Suresini okumaya başlayınca Ebu Cehil ve adamlar orada tabi saldırıyorlar. İbn Mesud'u yaralıyorlar, efendim bayılıyor. Sonra geliyor, ashab diyor ki biz sana demedik mi başkasının gitmesi gerekince sen gittin. İşte bundan sonrası çok önemli. Gerçekten şayanı dikkat edilmesi gereken bir husus. Ashab soruyor İbn Mesud radıyallahu anh. Ne hissettin diyorlar. Orada eziyet gördün, işte seni hırpaladılar. Üstün başı yara oldu. Kan içerisinde. Ne hissediyorsun? Verdiği cevap çok enteresan. Hiç diyor.
Evet.
Yani burada ne anlarsanız anlar. Onlar hiç yerine koyuyorum diyor. Bu Kur'an davasında sopa yemekte bir şey yok. Manasını da anlayabilirsiniz. İkinci soru daha ondan daha enteresan. Peki ne yapacaksın diyor. Gene gidip okuyacağım diyor.
Evet. Evet, çok güzel.
Evet, evet.
Şimdi Mehmet Akif rahmetullahi aleyhi çok güzel bir şey diyor ki, hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr okurdu bu.
Evet.
Neden?
Evet.
Çünkü meknun o büyük surede esrarı fela, önce imanı hakikat gelir, sonra sela, sonra sebat, sonra hak, işte kuzum insanlık. Bu dördü mü birleşti mi, bu dördü birleşti mi, yoktur sana hüsran artık diyor.
Hocam Mehmet Akif merhum, özür dilerim.
Şimdi
6 ayda Mısır'da hafız olduğunu da bu arada nakletmek lazım.
Allah Allah. Evet, ben de kitaplarda okudum.
Evet, 6 ayda bitirmiş.
Ne kadar güzel. 6 ayda hafızlığı yapmış.
Ve teravih namazını kıldırmış.
Evet. Şimdi arkadaşlar çok güzel. Yani böyle sizin gibi güzel arkadaşları hepiniz hafız. Yani şu anda 2, 4, 6, 8, 10, 11 kişiyiz burada. 11'imiz de Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş. Ne kadar güzel bir şey.
Elhamdülillah.
Yani böyle 11 tane hafızı ses televizyonu stüdyosunda toplamak kolay bir şey değil.
Tabii şeref.
Ama bakın gayet güzel böyle bir amaç için, bir hedef için burada toplandık. Nedir amaç ve hedef? Kur'an'a hizmet.
Hizmet etmek.
Kur'an'a hizmet arkadaşlar. Bu Kur'an'a hizmet etmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
O mihraptan emekli olduk yok. Ölene kadar bizde emeklilik yok. Göreve devam. Şimdi yani ben Şu okusun bu okusun demeyeceğim. İçimizden bir tanemiz Vel Asri okuyacak. Arkasından program bitecek. Arkadaşlar bizi ikaz ediyorlar. Yüce Rabbimiz bu güzel yolda bizleri başarılı eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı affeylesin. Yüce Rabbimiz ölülerimize rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Hocalarımıza, hayatta bulunan hocalarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluklar nasip eylesin. Vefat edenlere de rahmet eylesin. Buyurun.
Amin.
Veli Ekin hafızımız okuyacak herhalde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. صدق الله العظيم.